Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Mükemmel bir takım başlığını görüyorsunuz. Fenerbahçe'nin yükselen performansına Avrupa futbolunun patronu da kayıtsız kalmadı. Sarı lacivertlerin mükemmel bir takım olduğuna vurgu yapan paylaşımda kazanma zihniyetinden bahsedildi. UEFA resmi hesaplarından özellikle Fenerbahçe'nin yakaladığı bu galibiyet serisi bir anlamda dillendirilmiş oldu. UEFA Sarı lacivertlerin performansından övgüyle bahsetti. Gazete bu habere yer vermiş. Bir diğer haber, ilk 20'de sadece Fenerbahçe var. Sarı lacivertler yine Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu'nun açıkladığı dünya sıralamasında 196,5 puanla 17. basamakta yer aldı. Kanarya böylece ilk 20'de yer alan tek spor kulübü oldu. 30 Eylül yine 11 Ekim 2023 tarihleri arasındaki kulüpler dünya sıralaması bu. Bu sıralamada yine baktığımız zaman zirvede 304 puanla İngiliz devi Manchester City yer aldı ifadesi de var. Yine takımdan, futbolculardan haberler var. Çekim merkezi Kadıköy başlığını Takvim Spor sayfası kullanmış Fenerbahçe adına. Ocak ayı Fenerbahçe yönetimi ve teknik ekibi için çok hareketli geçecek. Kanarya'da Ferdi Kadıoğlu, Szymański, Crespo, Oosterwolde, İsmail Yüksek ve Batshuayi gibi isimler Avrupa'da şimdiden birçok kulübün listesinde ifadesi de yer alıyor. Özellikle Fenerbahçe'nin yakaladığı bu başarı dediğim gibi gazetelerde daha çok manşetlere çekilmiş.
Fenerbahçe'yi üzen haber geldi. Milli takım kadrosunda sakatlık şoku. Fenerbahçe bu sezon UEFA Konferans Ligi ve Süper Lig'de namağlup olarak liderliğini sürdürüyor. Çıktığı 16 maçı da kazanan Sarı Lacivertler oynadığı futbolla büyük beğeni topladı. İsmail Kartal'la yeni transferlerini yakaladığı uyum skorlara yansımaya devam ediyor. Ligde çıktığı 8 maçta galip gelen Kanarya 24 puanla liderliğini sürdürdü. Trendyol Süper Lig'de oynanılan son 4 maçta rakiplerine üstünlük sağlayan Fenerbahçe son 4 maçta kalesini gole kapadı. Savunmadaki Becao Djiku ikilisinin uyumu bu başarıda büyük rol oynadı. Yıldız oyuncularını milli takımlarına gönderen Sarı Lacivertlere bir isimden kötü haber geldi. Aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe'nin stoperi Alexander Djiku ve Beşiktaş'ın yıldızı Daniel Lamartey sakatlığı sebebiyle Gana milli takımının aday kadrosundan çıkartıldı. Gana hazırlık maçında ABD ve Meksika ile karşı karşıya gelecekti. 29 yaşındaki stoper oyuncusu Fenerbahçe formasıyla bu sezon 13 maçta görev yaptı. Başarılı stoper oyuncusu Başakşehir maçında gol sevinci yaşadı. Yıldız oyuncunun Fenerbahçe ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Strasbourg'dan transfer edilen Djiku'nun piyasa değeri 8 milyon euro olarak gösteriliyor. Sarı lacivertler Ganalı stoperi sezon başında bedelsiz olarak kadrosuna katmıştı.
Fenerbahçe'nin yıldızları kapış kapış gidiyor. Transfer sezonunda 56 milyon euroluk oyuncu satışı gerçekleştiren Fenerbahçe cazibe merkezi olmaya devam ediyor. Sezona oldukça iyi bir giriş yapan Kanarya yaz transfer döneminde yaptığı başarılı hamlelerin meyvesini topluyor. Tüm resmi maçlarını kazanan Fenerbahçe oynadığı futbolla rakiplerine şans tanımazken yıldız oyuncuları da şimdiden Avrupa'nın gözdesi konumuna geldi. Yaz dönemindeki satışlarıyla dikkat çeken Sarı Lacivertler kasasına koyduğu ciddi gelirle rahat bir hareket alanı yarattı. Dünyaca ünlü yıldızların yanına gelecek vadeden isimleri de transfer eden Kanarya geleceğe yatırım yaptı. Sarı lacivert takımda forma giyen futbolculara Avrupa'nın yakın takibi sürüyor. Daha öncesinde Elif Elmas, Kim Min-jae, Arda Güler, Attila Szalai ve Altay Bayındır gibi transferlerle birçok kulübün odağı alan Kanarya, devre arası transfer döneminde birçok kulüpten teklifler gelmesi sürpriz olmayacak. Fenerbahçe'de İtalyan ekiplerinin gözdesi olan Ferdi Kadıoğlu ile Sebastian Szymanski'nin yanı sıra İngiliz kulüplerinin göz hapsindeki Michy Batshuayi, Almanya'dan takip edilen İsmail Yüksek dışında Miguel Crespo ve Jadon Oosterwolde gibi isimler de teklif alması muhtemel oyuncular arasında. Fenerbahçeli futbolcuları Avrupa maçları ve ligdeki maçlarda ünlü scoutları izliyor. Yönetim futbolculara gelecek teklifleri teknik ekiple birlikte değerlendirmeye alacak. Cazip tekliflere açık olan kurmaylar teknik direktör İsmail Kartal ile de yakın dönemde detaylı bir şekilde masaya yatıracak. Fenerbahçe yeni Arda'sını buldu. İşte Avrupa devlerini peşine takan yıldız. Şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen yönetim bu sezon önemli isimleri kadrosuna katmıştı. Dzeko, Fred, Tadic gibi yıldız isimlere Fenerbahçe formasını giydiren yönetim gelecek adına yatırımlarını da sürdürmeye hedefliyor. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de diğer yandan kadrosunu gençleştirme çalışmaları da başladı. Arda Güler'i Real Madrid'e gönderen Sarı Lacivert yönetim Almanya'da yeni Arda'sını buldu. Fenerbahçe'nin yeni Arda Güler'i Can Uzun olacak. Bundesliga 2 ekiplerinden Nürnberg'de forma giyen 17 yaşındaki oyuncu için yeniden harekete geçildi. Sezon başında Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği genç yıldız adayı için Benfica ve Everton'ın yanı sıra Bundesliga devi Bayern Münih'te pusuda bekliyor. Alman basını A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella'nın da yetenekli 10 numarayı Euro 2024 için düşündüğünü yazdı. Bunun yanı sıra Nürnberg Sportif Direktörü Olaf Rebbe, Can Uzun'un transferiyle ilgili olarak "Can'ın bizimle oynamasından dolayı mutluyuz. Onu kendi akademimizde geliştirdik ve bize büyük keyif vereceği kesin. Can'ın uzun vadeli bir sözleşmesi var. Değişim için doğru zamanın olup olmadığına karar vereceğiz. Ancak şu anda bununla hiç ilgilenmiyoruz. Yine de takımdan ayrılması durumunda transfer ücretinin yüksek olması kulübe fayda sağlar" ifadelerini kullandı. Can Uzun bu sezon Nürnberg formasıyla 10 maça çıkarken 7 gol 2 asist yaptı. Güncel piyasa değeri 500 bin euro olan Can Uzun'un kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yılında sona erecek.
Sebastian Szymanski'nin menajeri açıkladı. İlk teklif İngiltere'den. Yaz transfer döneminde Galatasaray'ın da transferi için uğraş verdiği fakat Fenerbahçe'nin kadrosuna kattığı Szymanski'nin menajeri Piekarski Polonya basınına bir röportaj verdi. Szymanski geçtiğimiz sezon kiralık olarak formasını giydiği Feyenoord'un şampiyonluğunda önemli bir pay sahibi olmuştu. Yaz döneminde Galatasaray'ın İstanbul'a getirip Florya tesislerini gezdirdiği 24 yaşındaki orta saha oyuncusuna Fenerbahçe imzayı attırdı. Temmuz ayında Sarı Lacivertlere katılan Polonyalı Yıldız gelir gelmez kalitesini konuşturdu. Szymanski 16 resmi maçta attığı 8 gol ve yaptığı 4 asistle taraftarın sevgilisi haline geldi. Menajeri Piekarski Polonya basınına yaptığı açıklamalarla zamga vurdu. Türk taraftarlar onun için deli oluyor. Geçenlerde onu İstanbul'da ziyaret ettiğimde Galatasaraylı taraftarlar bile onda fotoğraf çektiriyor diyen Piekarski, Szymanski'nin şu ana kadar yaptığı en zor transfer olduğunu açıkladı. İstanbul'dan iki kulüp kıyasıya rekabet etti. Ruslar acımasızca çok sıkı pazarlıklar yaptılar ve fiyatı hiç düşürmediler. Szymanski Rusya'dan ayrıldı ve şimdi kendini buldu. Fenerbahçe'nin bugün Szymanski'den 30-40 milyon euro kazanabileceği söyleniyor. Ama bence şu anda Szymanski paha biçilemez bir oyuncu. Öte yandan Manchester United'ın teklif iddialarını ise üstü kapalı olarak doğruladı. Fenerbahçe'de bir rüya sona eriyor. Kadrosunda rahat rotasyon yapabilen İsmail Kartal 6 numara pozisyonunda sorun yaşayabiliyor. Tecrübeli çalıştırıcının ön libero rotasyonunda sadece İsmail Yüksek ve Miguel Crespo bulunuyor. Yönetim devre arasında bu bölgeyi kuvvetlendirmek istiyor. Fenerbahçe yaz aylarında Milan forması giyen Rade Krunic'le yoğun şekilde ilgilenmişti. Ancak bu transfer Milan Teknik Direktörü Stefano Pioli'nin isteği üzerine gerçekleşmemişti. Pioli Krunic'i bırakmak istemiyor. İtalyan basınının haberine göre Fenerbahçe'de Krunic rüyası sona eriyor. İtalyan devi Milan yıldız oyuncu ile sözleşme yenileyecek. Çizme ekibi boşnak oyuncuya dikkat çeken bir zam yapmayı planlıyor. Milan tecrübeli oyuncuya yılda 2,5 milyon eurodan 3 senelik sözleşme teklifi yapacak. Krunic'in 2025'te sona erecek olan sözleşmesi 2026'ya uzatılacak. Rade Krunic bu sezon 6 maçta forma giymişti.